Estağfurullah babam, ben hallederim.
Dur. Bunu benim yapmam lazım.
Eyvallah babam.
Al.
Hayırdır baba? Çayı biz versek çekerdin kulaklarımıza. Ha?
Teselli elin eliyle verilmez oğlum.
Ha. Ne halde olduğumuz o kadar belli oluyor yani.
Belli oluyor. Ne oldu? Anlat bakalım.
Eskiden öyle hani yağmurdan ıslanmamak için bir tentenin altına, bir saçağın altına kaçardın ya. Gölgemde kim var, kim yok. Elimden geldiğince tabii. Herkesi korumaya, kollamaya çalışırdım. Baba mirası bir de. Öyle biriydim. Sonra bir rüzgar eserdi. O yağmurdan kaçtığına, tentenin altına girdiğine değmezdi. Bütün su üstüne dökülürdü, sırılsıklam olurduk.
O da tentenenin intikamı.
Eyvallah. Eski eşim. Zeynep avukat. O da o tentenin altında mutluydu aslında. Huzurluydu. Sonra bir gün çıkmak istedi oradan. Bir adım attı. Ben de onu gölgemden kaçıracağım diye korktum. İçimde ne var ne yok. Bütün biriktirdiğim şeyi onun üstüne döktüm.
Hikaye saadetli olmayınca insan saadete zor geliyor değil mi?
Ben o kıza yapmamam gereken şeyler yaptım baba. Allah var. Kabulümdür yani. Her zaman da söylerim inşallah hakkını helal etmiştir diye. Ama bedelini de çektim. Çekiyorum da. O yüzden buradayız zaten. Kısmet. Herhalde çıkamayacağız. Bekir ölmüş baba.
Ha?
Aynen.
Ölmüş mü? E hani bu iyi iyileşiyordu.
Artık baba sen buna cinayet mi dersin, suikast mı dersin? Ne dersen de. Yani anlayacağın işimiz Ercan'a veyahut da ailesine kaldı. 2 gün sonra mahkeme var zaten. Kadere bak be. Lan. Bir de cinayetle yargılanacağız.
Bir dur be oğlum be ya. Bir dur be oğlum ya. Oğlum gün doğmadan daha neler doğar ya. Sabır.
Eksik olma baba. Eksik olma. Parayı içeri sokmamıza destek olmuşsun.
Eyvallah. Keşke bir işe yarayaydı ya.
Yarayacak. İlla ki yarayacak. Dışarı çıkarken yani çıksaydık eğer Zeynep'ten özür dileyecektim baba. Kızlarıma babalık yapacaktım. E madem çıkamıyoruz buradayız. Biz de rahmetli pedere evlatlık yapalım değil mi? Senden bir isteğim var baba. Bu parayı kullanarak o Veys'ine benim selamımı ilet. Ama ona de ki bana aleyküm selam diyeceği vakti olmayacak artık. Onu uyandırırsan sevinirim.
Mehdi. İnsan benim yaşıma gelince bir şey daha öğreniyor biliyor musun? Kafasında bu kadar dert varken insan doğru karar veremez. Sabırlı ol.
Bu karar benim geçmişim baba. Geçmişim.